Unutmak öyle kolay mı sandın kolaysa söyle Hemen unuturum bir gün daha dayanmak zor Yarın da sonu belli değil İksem biraz sevmez mi? Hatırla beni düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde Kalsın yanına boşverdim Unutmak öyle kolay mı sandın kolaysa söyle Hemen unuturum bir gün daha dayanmak zor Yarın da sonu belli Hatırlayıp düşünmez mi kendimi bitirdim peşinde kalsın yanına boşverdim sağ sola sardım bu gece umutlarım kaldı ellerinde alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde kalbin gözü açıldı çoktan doymaz Feryadımı duymaz can candan ayrı kalmaz kalmaz Zaman gelir geçer kalır izi Bir vedanla harcadın bizi Yaşarken öldüm ve gömdüm Yalnızlığım anlatır beni Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum Bir gün daha dayanmak zor Yarın da sonu belli değil İçsem biraz sevmez mi? Hatır beli düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde kalsın Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum Bir gün daha dayanmak zor, yarın da sonum belli İnsan biraz sevmez mi? Hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinde, kalsın yanına boşverdim